Merhaba arkadaşlar, bugün yalancı biber dolması yapacağız. 1 kilogram biber, dolmalık biber küçük boylardan aldım. 1,5 su bardağı pirinç, yarım demet maydanoz, 2 büyük boy soğan. Soğanlarımız böyle 2 büyük boy soğan, 1 yemek kaşığı salça, baharatları nane, kimyon, yeni bahar, pul biber, karabiber, 1 çay kaşığı da limon tuzu. Pirincimizi yıkayalım. 1,5 su bardağı pirinç, 1 yemek kaşığı salça, dolu dolu salça, çay kaşığı limon tuzu, tadını mehoş etsin diye nanesini şöyle tepeleme 2 tatlı kaşığı koyacağım. Yarım tatlı kaşığı kimyon, yarım tatlı kaşığı yeni bahar, 2 tatlı kaşığı pul biber. Karabiberim de değirmende çek. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da karabiber koydum. 2 tatlı kaşığı tuz koyacağım. Üstüne eklemeyeceğim artık. Yaklaşık bir su bardağı kadar da yağ koyacağım. Şöyle bir aparatım var. Soğan doğramak için soğanın biberimi. Şöyle şu parçalayıcıdan artık pazarlarda bile var. Çok da rahat, pratik. Kabloyla, prizle uğraşmıyorsunuz. Çok da güzel. Sulandırmadan doğruyor. Şöyle yakından göstereyim. İstediğiniz boya getirebilirsiniz. Dereotu isterseniz dereotu da katabilirsiniz. Dolma içimiz hazır, doldurmaya başlayalım. Şöyle biberlerin şapkalarını da atmadım. Üstüne kapatmak için ayırdım. Elle de doldurabilirsin. Aslında elle daha çabuk olur. Şöyle ayırdım kapakları, şapkalarını böyle üstüne bastırıp tencereye dizeceğim. 2 su bardağı, şöyle klasik 2 su bardağı su koydum. Ocağın üstüne alacağız. Harlı ateşte değil, normal kısıktan bir tık yüksek olsun ateşi altı. Güzel kendi halinde yumuşak pişsin. Dolmalarımız kaynadı. Suya az geldi. Bir su bardağı daha katacağım. Şöyle 3 su bardağı oldu. Gördüğünüz gibi 3 su bardağı yeterli buna. Altını kısacağım. Kısık ateşte pişsin. Kendine dinlene dinlene pişsin.
Biber dolmalarımız pişti. Tam 40 dakikada kaynadıktan sonra altını kıstım. Yarımda 40 dakikada pişti. Çok da güzel görünüyor. Demlenmiş, çok da güzel demlenmiş. Hafifçe dibinde yağlı su kalmış. Onu da etrafına serpiştirmek için.